Milliyetçi Hareket Partisi il binasında Kimse Yok Mu Derneği Çorum Şube Müdürü Erkal Aykaç ve Yönetim Kurulu üyeleri Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Doktor Vahit Demirhan'ı ziyaret ettiler. Gerçekleştirilen ziyarette Milliyetçi Hareket Partisi Kadın Kolları Başkanı Adalet Avcı ve İl Sekreteri Mustafa Taştan da hazır bulundu. Ziyarette konuşma yapan Demirhan, milletin fakirliğe mahkum edildiğini ve artık sadakaya muhtaç hale getirildiğini söyledi.
Kalem oynatarak yapılıyor. Bir nevi kalem oynatarak yolsuzluklar adeta meşru bir zemine oturmuştur. Ve insanlarımız artık çalmayı meşru olarak görmeye başlamışlardır. O kadar kanıksanmışlardır ki şunu artık söylüyorlar. Ne yapalım? Çalıyorlar ama çalışıyorlar. Ve bu ifade adeta insanlarımız tarafından hırsızlığın kanıksandığı ve bir nevi meşru olarak kabul edilmek zorunda kaldığının bir ifadesidir.
Derneğin faaliyetleri hakkında Demirhan'a bilgi veren Aykaç, Çorum merkez ve köylerde olmak üzere toplam 2700 aileye belirli aralıklarda yardım yaptıklarını kaydetti.
Kimse Yok Mu Derneği Afrika'da şu ana kadar 60 bin tane yetime sahip çıktı. 27 bin tane katarak ameliyatı yaptırdı. 1800 tane su kuyusu açtırdı ve Gazze'ye de 10 milyondan fazla yardım etti. Yerel olarak değerlendirdiğimizde biz Çorum'da bizim 2700 civarında ailemiz var. Ve biz bu insanlara yardımcı olmaya çalışmaktayız. Fakat işte yaşanan bu süreçteki aksaklıklar bizi ciddi manada üzmekte, kaygılandırmakta. Biz Kimse Yok Mu Derneği'ne yapılan bu hukuksuzluğun bir an önce durdurulmasını istiyoruz.